Herkese selamlar. Forflies Türkiye'nin yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Bitcoin üzerine konuşacağız. Çünkü Bitcoin şu an çok kritik bir direnç seviyesini kırdı ve yükselişimize başladık diyebilirim. Benim aklımda birkaç tane fiyat seviyesi var. Bu seviyelerden bahsedeceğim ve, e, size birkaç tane güzel trade önerisinde bulunacağım. Açıkçası bu trade'lerde gerçekten güzel paralar kazanabileceğinizi düşünüyorum. Buraya isterseniz bir tekrar bakalım. Burada desteğimizi bu şekilde çizebiliyoruz. Kırdığımız direnç buydu aslında gördüğünüz gibi. Ee, çok fazla konsolide görmüştük bu seviyede. bir, iki, üç, dört, beş kere red yemiştik bu dirençten. Daha sonrasında mükemmel bir yükseliş yaşadık. Burada gördüğünüz gibi zaten kırdığımızı, yani bu direnci kırdığımızı çok net bir şekilde bu grafikte görebiliyoruz. Altımızda da önemli destekler var bu arada. Yani bir düşüş senaryosunda da içiniz biraz rahat olabilir diye düşünüyorum. Aslında burada dikkatinizi çekmek istediğim şey, hedefini çizmek istiyorum sizlere bunun. Bunu bir boğa bayrağı formasyonu olarak yorumlarsak ve, e, hedefini bu şekilde çizersek otuz iki bin beş yüz dolarlık bir Bitcoin hedefi var. Eğer bu kırılım devam ederse, birazcık da hacim görürsek. E, bu otuz iki bin beş yüz doları biraz daha göstermek istiyorum çünkü geçmişte de çok önemli olmuş bir seviye otuz iki bin beş yüz dolar. Bitcoin, e, ilk kez bu seviyeleri ziyaret ettiğinde, ilk kez bu seviyeleri gördüğü zaman buralarda biraz takılmıştık. Daha sonrasında büyük bir kırılım ve, e, bir retest yaparken de tekrar otuz iki bin beş yüz dolarda bir seviye bulmuştuk. Bitcoin altmış dört binden tekrar otuz iki bine düşmüştü ve altmış dokuz bine çıkmıştı. Ve geçtiğimiz Mayıs ayında da otuz bin ile otuz beş bin arasında, özellikle otuz iki bin beş yüz dolar civarında çok fazla seviye oluşturmuştuk. Dolayısıyla Bitcoin bu seviyeye açıkçası daha fazla, e, gelmişti daha önceden de ve bu seviyede önemli bir direnç göreceğimize, göreceğimize benziyor. Tam konuşamadım ama otuz iki bin beş yüz dolar bu yüzden önemli arkadaşlar. Bu konuda dikkat etmeniz gerekiyor. Ama aslında Bitcoin'de değil de diğer altcoin'lerde bir hareket görme ihtimalimiz de mevcut. Çünkü Bitcoin otuz iki bin dolarda birazcık stabilize olabilirse ve yanal hareketler yapmaya başlarsa bu şu anki Bitcoin'de bulunan paranın bir kısmı altcoin'lere gidecek gibi duruyor. Ve Bitcoin'de de güzel trade fırsatları var. Eğer otuz iki bin beş yüz doları kırarsak da bir sonraki hedefimiz kırk bin dolar olacak. Videonun devamında da o nasıl bir trade yapabilirsiniz ondan da bahsedeceğim. Yani sadece Bitcoin al satı yapıyorsanız, e, bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü o konu hakkında da güzel bilgiler vereceğim. Ama bir de altcoin'lerden bahsetmek istiyorum. Çünkü Bitcoin'de bu otuz iki bin beş yüz dolarda bir tepe noktası oluşturursak, e, bu paranın altcoin'lere geçme durumu var gibi geliyor bana. Özellikle de bu, e, şeyde düşüş olduktan sonra, Bitcoin'in pazar payındaki düşüşten sonra o para illa bir yere akacak. O para akacağı yerlerden birisi Ethereum. Çünkü Ethereum'da da güzel bir kırılım yaşadık. Ee, Solana, Solana hakkında da bugün bir video çekmiştim. Birazdan bir tane daha video çekeceğim. O yüzden o videolara da oralardan ulaşabilirsiniz. Ee, bu arada Forflies altcoin için özel bir kanal açtık. Ee, bu kanal İngilizce ama bu kanaldaki videoların çoğunu ben sizlerle Türkçe şekilde paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi Polkadot, Dogecoin, e, Ripple, Ripple hakkında daha iki üç saat önce bir video çektim bu arada. B N B, yani aklınıza gelecek her shitcoin hakkında, e, bütün videoları çekiyorum. Yani elinizde eğer bu coinlerden bir, biraz bulunduruyorsanız bile bu videolarda güzel, e, şeyler öğrenebilirsiniz. Çünkü sürekli piyasayı takip etmek zor olabilir. Ben sizler için takip ediyorum. Bu arada halihazırda açıklamaya gitmişken de Bybit, e, ve O K X'e benim linklerimden kayıt olabilirsiniz. Bybit'te otuz bin dolarlık bir bonus var ve az önce de söylediğim gibi bu kadar fazla fırsatın olduğu bir markette bu otuz bin dolarlık bonusla çok güzel trade'ler yapabilirsiniz ve bu trade'lerde edeceğiniz karları gerçek para olarak kendinize çekebilirsiniz. otuz bin doları çekemiyorsunuz ama bu otuz bin dolarla yaptığınız trade'lerde kar ederseniz, e, o paraları geri çekebiliyorsunuz, yani hiçbir sıkıntı olmuyor. Her neyse, e, kanala abone olup videoya like atmayı unutmazsanız da çok sevinirim arkadaşlar. Bunları söyledikten sonra, bu giriş kısmını geçtikten sonra da şu Bitcoin grafiğine bakmaya devam edelim isterseniz. Bu arada bugün biraz gripim arkadaşlar, sesim biraz farklı geliyorsa kusura bakmayın. Şimdi tekrar bu, e, grafiğe bakmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Bitcoin'de uzun bir düzeltme gördük. Yaklaşık iki hafta boyunca, hatta üç hafta boyunca Bitcoin yanal hareketler yaptı. Çok fazla, yani bir destekle bir direnç arasında sıkışmış durumdaydık. Bitcoin'de böyle bir şey gördüğümüz zaman, yani uzun süreli bir düzeltme gördüğümüz zaman kırılım aslında daha hızlı oluyor. Ve bu kırılımdan sonra göreceğimiz düzeltmenin de daha kısa sürmesini bekliyoruz. Yani no-, genel olarak aslında benim altı yıldır Bitcoin trade'de al satı yapan birisi olarak söylüyorum. Benim deneyimlerimde bu düzeltme bile açıkçası biraz uzundu. Ee, bunu şu şekilde gösterebilirim. Yani, e, burada iki üç hafta boyunca yanal hareketler yaptık. Direnci nihayet kırdık. Bu bahsettiğim bölge burası. Daha sonrasında buraya girdik. Yani bu sarı kutunun olduğu bölgeye girdik ve bu sarı kutunun olduğu yerde iki günlük bir düzeltme yaşadık. Aslında iki gün bile, e, çok uzun bir zaman değil. Ama Bitcoin'in burada bu kadar takılmasını bile beklemezdim. Bunu açıkçası şeye de yorabiliriz. Şu an bu sarı kutunun olduğu bölge gerçekten çok çok büyük bir direnç bölgesi. Hatta Bitcoin grafiğindeki belki de en önemli dirençlerin bulunduğu bölge. Bunu zaten videonun başında sizlere neden bu kadar önemli olduğunu anlatmıştım. Dolayısıyla buradaki biraz hareketimizin zorlaşmasının sebebi bu olabilir diye düşünüyorum. Ama eğer bu bölgeyi temizleyebilirsek ve yani otuz üç bin dolara, otuz üç buçuk bin dolara kadar çıkabilirsek Bitcoin'in gerçekten kırk bin dolara kadar önünde hiçbir seviye yok zaten. Ee, orada da bir likidite boşluğu var. Geçen seferde likidite boşluğu var dediğim zaman Bitcoin yirmi sekizden hızlı bir şekilde yükseliş yaşamıştı hatırlarsanız. Dolayısıyla ben otuz iki bin beş yüz dolarda eğer sert bir red yemezsek, bu otuz üç bin doları da kırabilirsek, e, Bitcoin'in hala kırk bin dolara kadar gidebileceğini düşünüyorum. Bunu düşünmemizin nedenlerinden zaten videonun devamında bahsedeceğim. Ama aşağıya düşüş senaryomuzda bile, yani bir düzeltme görsek bile burada gördüğünüz gibi günlük grafikte, e, Pardon dört saatlik grafikte, e, Ichimoku bulutu indikatörümüz bizi destekliyor olacak. Yani açıkçası söylemem gerekirse ben dört saatlik grafikteki Ichimoku bulutuna güveniyorum. Ama günlük grafikteki Ichimoku bulutumuzda dikkatinizi çekmek istediğim başka bir şey var. Ee, şu an yirmi altı bin dolara kadar çıktı bulutumuz. Bu çok olumlu bir şey. Ama aradaki, e, uzaklığı görebiliyorsunuz zaten. Yani bu, e, Ichimoku bulutunu destek olarak kullanmak istersek, e, yani Mayıs'ın ortasına kadar beklememiz gerekecek. Bu da uzun bir zaman dilimi. Dolayısıyla Bitcoin ani bir düşüş yaşarsa şu an yirmi dört bin yirmi beş bin dolara kadar düşmesi beklenebilir. Ee, burada bizi tutacak tek şey yirmi sekiz bin beş yüz dolardaki bu, e, desteğimiz olacaktır. yirmi sekiz bin beş yüz dolardaki desteğin de tek sıkıntısı, e, biraz fazla yakınız o desteğe. Ha, yani, e, o kadar güçlü bir destek olur mu olamaz mı bilemem. Bunu da görmek için Fibonacci seviyelerimi göstermek istiyorum sizlere. Burada gördüğünüz gibi altın oranımız hala, e, o yirmi sekiz bin beş yüz doların da altında. Rakam olarak konuşmam gerekirse de yirmi yedi bin ile yirmi altı bin beş yüz dolar arasında bu altın oranımız. Ee, sıfır altı yüz on sekiz Fibonacci seviyemiz de gerçekten çok aşağıda, yirmi dört yirmi beş civarlarında. Ee, yirmi sekiz bin dolarda da gördüğünüz gibi hiçbir Fibonacci seviyemiz yok. Dolayısıyla, e, eğer yirmi sekiz bin dolarda güzel bir destek bulmak istiyorsak fiyatı birazcık daha yukarı doğru hareket ettirmeliyiz ki bir düşüş senaryosunda yirmi sekiz bin dolarda güçlü bir destek bulabilelim. Şimdi videonun bu kısmında bu iki grafikten bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi aslında çok benzer grafikler. Bunu grafikler üzerine aslında tamamen bir videoda çektim. O videoyu da gidip izleyebilirsiniz. Bitcoin'de iki yüz bin dolarlık bir hedeften bahsettim o videoda. Ee, burada da kısaca bahsetmek istiyorum çünkü aşırı mantıklı geldi bana. Yani kendi analizim diye demiyorum ama gerçekten hoşuma gittiği için ve gerçekten mantıklı geldiği için burada tekrar sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, Bitcoin'de iki bin yirmi yılında pandemiden sonra bir çöküş görmüştük hatırlarsanız. Daha sonrasında e, bu pandemi çöküşünden sonra yukarı doğru bir hareket yaşamıştık. Bu hareket aslında şu an yaşadığımız harekete aşırı fazla benziyor. Bu grafikte de bunu net bir şekilde görebiliyorsunuz. O zaman da bir direncimiz vardı. Bu direnci kırmıştık. Aynı yirmi sekiz bin beş yüz dolarda olduğu gibi. Ve şu an ondan sonra bir süre yanal hareketler yaptıktan sonra fiyat tekrar yirmi sekiz oraya doğru düşüp, yani o zamanki desteğine düşüp o destekten bir destek bulduktan sonra altmış dört bin dolara kadar hızlı bir yükseliş yaşamıştı. Ben de sizlere Bitcoin'de bu senaryoyu tekrar yaşayabileceğimizden bahsetmiştim. Çünkü grafikler ve zamanın şartları çok benziyor. O zamanki gibi bir çöküşten çıktık. F T X çöküşü, ani bir çöküş, insanların psikolojisi çok benzerdi. Zaten bu grafiklerde psikolojinin ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuz. Onun haricinde burada bahsetmek istediğim bir şey de burada fiyat hızlı hareket ederken mesela çok hızlı bir şekilde yukarı doğru çıktıktan sonra eğer hızlı bir şekilde aşağı doğru düşersek Bitcoin'in fiyatı daha, yani zaten trend yukarı doğruysa o aşağı doğru hızlı düşüşten sonra hızlı bir şekilde yukarı doğru çıkacaktı ve şu an bulunduğumuz seviyeye belki iki hafta önce gelmiş olacaktık. Bunun sebebi de market bir yükseliş yaşayacağı zaman iki şekilde düzeltme istiyor. Birincisi zamana bağlı düzeltme, yani bir iki destek, bir destek bir direnç arasında sıkışıyor ve bir süre aynı yanal hareketler yapıyor. Ya da market hızlı bir şekilde insanları likide ediyor ve böylece aslında borçlarını kapatıyor. Yani genel olarak burada söylemek istediğim şey, iki türlü düzeltmemiz var ve bu iki türlü düzeltmeyi yaşamadan hiçbir şekilde Bitcoin'de yukarı doğru çıkamayız. Biz şu an zamana bağlı düzeltmemizi yaşadık ve yukarı çıkmamamız için çok bir sebep yok. Şimdi burada bu grafikten bahsetmek istiyorum çünkü bu grafikte asıl videonun konusu ve önemli olan bir şey. Grafikte gördüğünüz gibi burada bir kafa omuz formasyonumuz var. Ters kafa omuz formasyonu daha doğrusu. Bu formasyonlara ben böyle isimler verilmesini ya da, e, genel olarak bir kalıba oturtulmasına çalışılmasını sevmiyorum. Çünkü bana çok saçma geliyor. E, bit, yani grafikte sadece bir şeye benzeyen bir resim gördük diye böyle olacak diye bir sonuca varmak bana aşırı mantıksız geliyor. Buradaki mantık aslında bu grafiklerin bir psikolojiyi yansıttığını hatırlamak. Burada bir düzeltmeden sonra büyük bir düzeltme, küçük bir düzeltmeden sonra büyük bir düzeltme, daha sonrasında küçük bir düzeltme demek aslında marketin bir kırılmaya açık olduğunu ve kırılırsa insanların bu kırılmaya atlayabileceğini gösteriyor. An-, ana mantığı bu zaten kafa omuz formasyonunun ve bu kafa omuz formasyonunun hedefi de genelde en büyük düzeltmenin bu büyüklüğü kadar. Burada yüzde altmışlık bir hareketten bahsediyoruz. Bu da bize kırk bin dolar gibi bir hedef sunuyor. kırk bin dolar kesinlikle olur mu demiyorum. Ee, yani kesinlikle olur demek istemiyorum. Ama burada yani olabilmesinin tek sebeplerinden biri zaten kırk bin dolara kadar y-, olan yolu neredeyse yarıladık. yüzde otuzluk bir yükseliş yaşadık, e, boyun çizgimizden sonra. Ve aslında şu an o kadar da kötü bir durumda değiliz. Burada tek sıkıntı şey benim bir düzeltme, yani bence Bitcoin'in bir düzeltmeye ihtiyacı var. Fiyatta birazcık geri çekilme görmeliyiz, e, eğer kırk bin dolara çıkmak istiyorsak. Orada da dediğim gibi tek problem altımızda çok fazla destek yok. Ee, aslında desteklerimiz var ama bu destekler birazcık uzaklar, yani zaman olarak uzakta. Dolayısıyla bir süre zamana bağlı bir düzeltme ve aşağı doğru bir hareket görürsek Bitcoin'de daha sağlıklı ilerlemiş oluruz. Çünkü bu trendler eğer içi boş bir şekilde yükselirse yani para kazanabilirsiniz evet, ama çok para kaybetme ihtimaliniz de var. Çünkü öyle bir piyasada birazcık daha şey artıyor. Kaldıraçlı işlemlerin piyasa payı artıyor. Kaldıraçlı işlemler, yani insanlar yirmi x ile on otuz x ile trade yaptığı zaman fiyatı biraz manipüle edebiliyorlar. Biz bu şu an bu arada bunu görmüyoruz. Geçen çektiğim videoda sizlere bunu söylemiştim. Şu an kaldıraçlı işlemleri yapan insan sayısı bile çok azaldı. Bu da gördüğümüz fiyat hareketinin biraz sağlıklı olduğunu gösteriyor bizlere.
Ve böyle sağlıklı bir fiyat hareketini aslında devam ettirebiliriz. Burada gördüğünüz gibi E M A çizgilerimiz altımızda. Hala dokunmadık bu arada o çizgilere. Ve bu çizgiler aslında çok önemli destek, destek bölgeleri. Bu destek olacağına eminim yani eğer doğru aşağı doğru biraz hareket etmeye başlarsak. Ve çok fazla düşmemize de gerek yok. Gördüğünüz gibi bayağı yakınız E M A çizgilerimize. Dolayısıyla yani bin, bin dolarlık bir düzeltme görsek bile bu açıkçası Bitcoin için yeterli olabilir. Bu onun haricinde de Bitcoin'de böyle bir düzeltmeden sonra yükseliş görürsek emin olun altcoin'lerde de büyük yükselişler görebiliriz. Bu arada sürekli altcoin'lerden bahsediyorum. Normalde sizlere yani altcoin'leri almadığımı, altcoin kullanmadığımı söylüyordum daha önceki videolarda. Ama geçtiğimiz yani bu açıkçası önümüzdeki boğa sezonunda bu altcoin'lerde çok fazla para kazanılabileceğini düşünüyorum. Açıkçası ben Dubai'de yaşıyorum. Yani çok fazla da, e, paraya ihtiyacım yok. En azından günlük bir iki saat daha fazla çalışmak için, e, günlük iki saatimi ayıracaksam arkadaşlar gerçekten sağlam para kazanmam gerekiyor ve bu kanala ayırıyorum günlük iki saatimi. Altcoin videoları çekiyorum çünkü bu altcoin'lerde gerçekten güzel para kazanılabileceğini düşünüyorum. Ee, açıkçası bence siz de yani güzel dönüşler alıyorum zaten. Eğer siz de e, düşünüyorsanız böyle yararlı olduğunu altcoin videolarını yorumlarda belirtirseniz devamını getirmeye çalışırım. Burada Bitcoin dominans grafiğini göstermek istiyorum sizlere. Çünkü Bitcoin dominans grafiğinde nihayet bir düşüş görmeye başladık. Ve bu düşüş açıkçası devam edeceğe benziyor. Zaten gördüğünüz gibi devasa bir yükselişten sonra bu düşüşü görüyoruz. Ama düşüşün etkileri tabii ki altcoin'lerde bayağı yüksek olacaktır. Dediğim gibi günlük videolarımda altcoin'leri takip ederek altcoin fırsatlarını kaçırmayabilirsiniz. Kaçırmayabilirsiniz aynen. Ee, o altcoin videolarını izleyerek de hem Bitcoin'de hem altcoin'lerde güzel paralar kazanabilirsiniz diyeyim. Son olarak da genel olarak bu videoyu özetlemem gerekirse Bitcoin'de aslında şu an yapabileceğimiz en doğru şeyleri yapıyoruz. Çok sağlıklı bir yükseliş görüyoruz. Güzel destekler buluyoruz. Böyle içi boş yükselişler görmüyoruz. Bu tam bizim görmek istediğimiz şeyler. Bitcoin'de böyle güzel şeyler gördükten sonra da e, yani eğer Bitcoin var tutuyorsanız ya da Bitcoin'de pozisyonunuz varsa gayet mutlusunuzdur. Eğer pozisyonunuz yoksa ya da kanalı yeni fark ettiyseniz, yeni gördüyseniz kanalı arkadaşlar, önümüzde çok önemli fırsatlar var. Özellikle altcoin'lerde altcoin strateji videosunu söylemiştim sizlere, öyle bir video çekeceğimi. O videoda çok yakında geliyor. Hatta bugün geliyor <laughs> diyebilirim. O videoyu da kanala abone olup videoya like atarsanız kaçırmazsınız. Bence çok yararlı olacaktır. Özellikle Türkiye'de ben açıkçası öyle bir video çeken insan görmemiştim. Ee, umarım faydalı olur hepinize. Dediğim gibi Bybit, O K X, e, Phemex ve e, PrimeXBT bu sitelerde çok güzel bonuslarımız var. Eğer düşünüyorsanız kayıt olmayı o linklere de kayıt olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.